Türk İslam tarihinin en büyük devletlerinden biri olarak kabul edilen Memlükler, tam manada kuruluşunu Kıpçaklardan köle olarak Mısır bölgesine gelen Baybars ile sağlar. Köle pazarına satılan Baybars, azmini ve mücadelesini hiç bırakmayarak Moğolları durduran Müslüman lider olarak tarihe geçer. İşte Baybars'ın hayat hikayesi. Geleceğin Sultanı Baybars bin iki yüz yirmi üç yılında Kıpçak ülkesinde doğar. Uzun boyu ve mavi gözleriyle dikkat çeker. Yetenekli oluşuyla da çocukluğundan itibaren ön plandadır. Moğolların büyük akınlar düzenlemeye başladığı ve dünyayı kasıp kavurduğu bir dönemde yaşayan Baybars henüz on dört yaşında Kıpçak bölgesinin işgali nedeniyle esir düşer. Ortalığı kasıp kavuran Moğol istilasından kaçmaya çalışan kabilesi Ulak Meliki Enes Han tarafından baskına uğrar. Moğollara karşı koyamayan kabile dağılır ve seçilen kimseler satılmak üzere esir alınır. Baybars ile birlikte süt kardeşi Bedrettin Bey Saray'da Moğolların esir aldığı kimseler arasındadır. Tüccarlara satılan iki kardeş Anadolu üzerinden Sivas'a getirilir. Bu yolculuk Baybars'ın hayatında yepyeni bir dönemin başlangıcı olur. Orta Çağ'da yaygın olan esir pazarlarında güç sahibi kişi pazardaki esirler arasından kuvvetli ve kendisine hizmet edeceğini düşündüğü tutsağı satın alır. Baybars da bunlardan biri olur. Sivas'taki esir pazarında boyu, mavi gözleri ve yakışıklılığı ile dikkat çeker. Süt kardeşi Beysaray ise farklı birine satılır. Baybars'ı satın alan kimse onu önce Halep'e, ardından da Dımaşk'a yani Şam'a götürür. İki kardeşin Halep'teki bir handa tekrar bir araya geldikleri rivayet edilir. Hama'da mapus bulunan Emir Alaaddin Aytekin el-Bundukdari tarafından satın alınmasıyla Kahire'ye gider. Tarihi kaynaklar Emir Aytekin'in onu seçmesinin tesadüf olmadığını söyler. Kıpçak diyarından Moğol esiri olarak ayrılan Baybars, Sivas ve Şam'ın ardından geldiği Kahire'de hayatının dönüm noktasını yaşar. on üçüncü yüzyılın ortalarından on dördüncü yüzyılın sonlarına kadar Mısır'ın idaresinde söz sahibi olan Bahriye Memlüklerine asker olarak katılır. Askeri ve idari anlamda yetenekli olduğunu gösteren Baybars, kısa zaman içerisinde Bahriye Memlüklerinin liderleri arasına girerek orduda görev almaya başlar. Cesur ve lider kişiliği orduda hızlı yükselmesini sağlar. bin iki yüz elli yılında Turanşah zamanında Dimyat'ın ele geçirilmesinde ve Mansure'ye kadar gelen Fransa Kralı dokuzuncu Louis'in yenilgiye uğratılıp esir düşürülmesinde büyük rol oynar. Mısır tahtına Celaleddin Harzemşah'ın amcasının oğlu Kutuz'un geçmesiyle birlikte Baybars etkinliğini artırır. Kutuz, güçlü ve cesur bir kimse olan Baybars'ı yanına alarak önemli görevler verir. Tam bu tarihlerde Baybars'ın çocukluğundan beri tanıdığı Moğollar Suriye'ye girer. Kutuz'un Moğollar üzerine sevk ettiği öncü kuvvetlerin komutanı Baybars'tır.
Tarihe Ayn Calut Savaşı olarak geçen muharebe Filistin'de Nablus ile Beysan arasında yer alan küçük bir bölgede cereyan eder. Rivayete göre adını Hazreti Davud tarafından öldürülen Calut'tan alır. Hülagu kumandasındaki Moğol orduları bin iki yüz elli sekiz yılında Bağdat'ı işgal edip Abbasi halifeliğine son verdikten sonra Suriye üzerine yönelir ve merkezi şehir Halep'i de ele geçirir. Suriye'deki şehirleri tek tek istila eden Hülagu, Kutuz'a elçiler göndererek bir an önce teslim olmasını, aksi takdirde çok kötü sonuçların olacağını bildirir. Bu tehditler karşısında sultan kumandanlarıyla istişare eder. Moğollarla karşı karşıya gelmenin sonuçları üzerinde durulduktan sonra savaşa karar verilir ve elçiler öldürülür. Kutuz yaptığı çağrı ile bütün Müslümanları Moğollara karşı cihada davet eder. Baybars'ı da öncü birliğin başında Gazze'ye sevk eder. O sırada yetersiz Moğol kuvvetleri mağlup olur. Baybars'ın zafer haberini alan Kutuz, emrindeki bazı emirlerle birlikte Kahire'den Gazze'ye hareket eder. Moğollar ile karşılaşmaktan korkan bazı emirler dönmek isteseler de Kutuz çok etkili bir konuşma yaparak Allah yolunda cihadın önemini hatırlatır. Gazze'ye varan Kutuz, Haçlı kontlarına elçiler göndererek topraklarından geçiş izni ister. Moğollara karşı yapılacak savaşı kendi çıkarlarına uygun düştüğü için destekleyen Haçlılar izin verdiği gibi Memlüklere saldırmayacaklarını da taahhüt eder. Kutuz'un ilerleyişini duyan Moğol başkumandan Ketboğa aklı devre dışı bırakan bir öfkeyle ayaklanır. Moğol İmparatoru Hülagu'nun bölgeye gelmesini beklemeden Ayn Calut'a hareket ederek Kutuz'un ordusunu yok etmek ister. Bölgeye çok önceden gelmiş olan sultan ordusunu ikiye bölerek etkili bir savaş taktiği uygular. Ordunun bir bölümü ormanlık alanda pusu kurmayı beklerken diğer bölümü ise Baybars'ın kumandasında savaş meydanında kalır. Moğol ordusu ertesi gün Ayn Calut'a gelir. Ketboğa, Baybars'ın ardındaki Memlükleri görünce sayılarının az olduğunu zannederek hücum eder. Sahte ricat ile ormanlık alana kadar çekilen Baybars, Moğolları pusuya düşürmeyi başarır. Memlükler Moğolları çember içine almayı başararak zafer elde eder. Anadolu'yu, Mezopotamya'yı yakıp yıkan Moğollar İslam ordusu karşısında ağır bir mağlubiyet alarak ilk yenilgisini tadar. Tarihin akışını değiştiren büyük savaşlardan biri olarak kabul edilen Ayn Calut Savaşı'nda Kutuz'un cesareti ve aklı ile Baybars'ın askeri yeteneğinin etkili olduğu görülür. Baybars, Ayn Calut'taki başarısının ardından Kutuz'un yanına giderek Halep'e vali olmayı talep eder. Ancak onun bu isteği reddedilir. Kutuz'a karşı oldukça sinirlenen Baybars tahta geçmek için plan yapar. Avlanmak için karargahtan uzaklaşan Kutuz'u pusuya düşürerek öldürür ve Memlük ileri gelenlerinin de desteğiyle tahta çıkar. Tarihçiler Memlük Devleti'nin gerçek manada kurucusu olarak Baybars'ı kabul eder. İleri görüşlü bir isim olan sultan yönetimi eline alır almaz Moğol ve Haçlı üzerine seferlere çıkarak önemli başarılara imza atar.
on yedi yıllık saltanatında kırk sefer düzenler. Memlük devletinin nüfuzunu Arap Yarımadası'na da yaymayı başarır. Ülkede otorite ve iç huzuru sağlamak için ayaklanmaları bastırarak emniyeti sağlar. Baybars'ın en önemli amaçlarından biri de Haçlılara karşı topyekün bir mücadeleye girişmek ve onları Orta Doğu'dan çıkarmaktı. Bu düşünceyle bin iki yüz altmış beş Şubat'ı başlarında harekete geçerek Kayseriye, Yafa, Aslis ve Arsuf şehirlerini de ele geçirir. Baybars'ın Haçlılara karşı aldığı en büyük zafer bin iki yüz altmış sekiz yılında Antakya'yı fethetmesidir. Haçlıların doğuda kurdukları ikinci prenslik olan Antakya'nın ortadan kaldırılması İslam dünyasında sevinçle karşılanır. Baybars, Moğolları bozguna uğrattıktan sonra Antakya üzerinden Dımaşk'a döndüğü sırada ansızın hastalanır. Ağırlaşan rahatsızlığı nedeniyle on dört gün sonra yirmi Haziran bin iki yüz yetmiş yedi'de vefat eder. Vasiyeti Şam kırsalında yer alan Dareyya'ya gömülmek olsa da oğlu Muhammed Bereke onu Şam'da hazırlattığı türbeye defneder.